Take control.
Şimdi next ne yapabiliriz? Gene taksi görevleri var. Oy var, bu, o var, bu var, şu var. Şuradan gene şunları toplayayım. Hop. Hidden Package'lara biraz yoğunlaşabiliriz ya. Hidden Package'lara biraz yoğunlaşalım mı? Helikopterimiz de var altımızda, ne güzel. Şimdi Hidden Package olarak stadyumun yanında bir tane var normalde zaten. Bir tane daha olması lazım burada da. Normalde burada oluyor. Tam bunların arasında oluyor. Fakat burada yeri değişikti yanlış hatırlamıyorsam. Burada olabilir. Ben şöyle dönelim. Burada olabilir. Ya da bir yanda. Yes, burada. Nice. Bir tanesi çok şaşıracağımız bir yerde. Haritanın bu köşesinden başlamak istediğim için, hani düzgün toparlaya toparlaya gitmemizi istediğim için, gitmek istediğim için. Bir tanesi çok şaşıracağımız bir yerde. Bizim Hayman Kondo'yu biliyorsunuz. Buraya yeni helikopter de gelmiş hatta. Bunu şuraya çekeceğim ben tekrar, ikinci helikopter. Şimdi burada bizim 3 tane garajımız var. Bu garajın içinde. Nice. <laughs> Güzel yer, güzel paket. Bunu ver geri. Şimdi bir tanesi şurada. Hop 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 hop. Bir tanesinin tam şurada olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya burada ya buranın altında bir yerde. Şöyle bakayım yukarıdan. Evet, köşede. Aha, burada. 37. Bir tane bizim silahçının yanında var. Şu küçük binada. O da zaten biliyorsunuz mopedin spamlandığı yer. Yanlış hatırlamıyorsam şuranın içinde mi olacaktı? Yes. Zaten burada da Happy Easter yazan şey var. Yumurta var. Easter egg işte. Hop, nice. Tamam, helikopterimizi alalım tekrardan.
Şimdi bir tane şu binanın tepesinde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bizim bu hastane gibi şeyin şuranın üstünde olacak. Şunların içinde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da buranın altındaydı. Altta mıydı? Alttaydı. Almadım ben onu çünkü. Hayır, burada değil. Şurada. Yes, şu şeyin içinde. Dönüyor aşağıda. Çimenin içinde. Görmüşüm zaten şey görevinde. Lance kurtardığımız görevde. Hemen in, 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 in. Hop. İndir bunu buraya. Hemen hemen ben onu alıp geleyim burada. Hidden Package 39. Havalan. Şimdi bir tane bu polis şeyinin orada mı var? Nerede var? Polis binasının üstünde. Burada bir yerde olması lazım. La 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 la. Burada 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 burada. Gördüm. Patlama ama. Ama patlama. Gördüm ama patlama. Tamam, beni at. Beni at, patlıyorsan da patla. Ne yapıyorsan yap. Şurada. Patla. Nice. Yukarıda polis helikopterini alıp devam edeceğim. Şimdi bir tane buraya kadar gelmişim. Bir tane köprünün altında var. Sağda. Şu köprünün altında var bir tane. Tam şu kenarda. Bir piksellik yer var zaten orada. Hop şöyle göstereyim. İndirebilirsem helikopteri. Heh. Buranın altında vardı diye hatırlıyorum. Altında değil miydi? Neredeydi ya? Şurada falan mı acaba? Bilmiyorum ki. Burada bir yerde olacak ama ya. Bir dakika. Şuraya bir zıplayabilir miyim? Tommy'cim şuraya bir zıplayabilir miyiz? Reisim. Suya değil. Şuranın üstünde. Aha burada. Aha burada. Ben bunu kaçırmam. Bir piksel walk'a koymuş neredeyse. Hemen geri geri çıkalım şuradan. Hop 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 hop. Nice. Nice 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 nice. Şimdi bir tane filin yanında var. Onu zaten şeyde ben almıştım ama videoya koydum mu koymadım mı hatırlamıyorum o kısmı. Film mekanının yanında var bir tane.
Neredeydi o? Burada mıydı? Şu denizin kenarındakini aldım. O zaman bir dakika, bu değil. Filin mekandakini de aldım. O zaman şu karşıda. Bir dakika. Bu karşıda nerede olabilir? Şunun tepesinde falan filan mı? Aha bunun tepesinde ya. Düşme helikopter. Düşme! Düşme! Aa, şöyle düzleyeyim şunu da. Şu an binemezsin Tommy. Şu an binemezsin. Heh, şöyle iteceğim ki öyle binebilesin. Pervane çarpıyor mu? Çarpmıyor. Nice. Çarpar gibi oldu. Çarpmadı. Şimdi haritanın şimdi iki tane adamız var ortada. Biri Starfish. Birisi de biliyorsunuz şimdi üç tane var aslında. Golf Kulübü, Prawn Island, Starfish. Şimdi Starfish'ten başlayalım. Starfish'teki package'ları toplaya toplaya gidelim. Şimdi Starfish'te bir tane şu bastığımız mekanda bir tane package var. Bastığımız mekanda tam burası. Burada bir yerde package olacak. Şuraya şunu indireyim. Şu yanda package olacak. Nerede olduğunu tam hatırlamıyorum ama biraz araya araya buluruz bence. Burada bir yerde package olacak. Bir dakika. Daha göremedim. Bir dakika. Burada bir yerde şuranın içinde. Maybe. Hani şansımı denemek istedim. Hayır, burada değil. Bir saniye, burada falan mı? Hayır, burada da değil. Ya burada bir yerde olması lazım ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle arada pixel walk'lu falan bir yere koymuş olabilir mi? Rob. Öyle şeyler yapar. Sever. Garajın içinde yok. Deniz kenarında bu aradaki pixel walk'ta yes. Bak aradaki pixel walk'a koymuş böyle. Ufacık yere koymuş. Çakal ya. Bir tane şu karşımızdaki evde var. Çaprazımızdaki evde. Havalan! Na, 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 na. Bu Rockstar evinde var bir tane de. Rockstar evindeki tam olarak nerede kalıyordu? Çatısında mıydı buranın? Şöyle indirsem bunu çarpar mısın? Çarpmazsın, tamam. Çatıda mıydı? Neredeydi bununki? Aşağıda falan mı kalıyordu? Şöyle bakayım da bir anlayacağım nerede olduğunu. Tam çatıda değil. Şu acaba bir pikselde falan mı kaldı ki? Ya da evin içinde falan mı? Hatırlamıyorum ama normalde burada arkada var. Ama burada da olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir daha bir bakacağım. Şuraya şunu bir çekeyim. Şöyle bakalım. Burada bir yerde olması lazım çünkü. Aha burada. <laughs> Normalde üstte oluyor. Burada altı almış Robon'u. Şimdi.
Bir tane bizim konağın orada var. Onu görmüştüm. Pixel Walk'ta. Onu almamıştım. Şimdi almaya gidiyorum. Tam şurada kalıyor olmalı. Şuranın altında Pixel Walk'luk bir yer var. Böyle gene bir piksellik yürüme mesafesinde. Şurada bir yerde. Bir dakika. Orada değil. Şuna içeri girsem. Şuradan bakayım. Neredeydi ya? Hop. Onu almışım. Bir tane zaten, bir tanesini almışım herhalde. Diğerinin yerini anlamaya çalışıyorum şu an. Şuradaki Pixel Walk'ta mı? Yes. Tommy şuraya zıplasana. Bebeğim niye zıplayamıyorsun ha? Bak ya bak orada yanlış işte bir anlık basıver geçmiş olsun. Hayatın kayar ya. Bizim helikopter tam karşıda. Nice Tommy. Bir daha zıpla. Nice. Bir tane de buranın giriş köprüsünün ayağında var. Tam köprünün ayağı. Tam şuranın altı. Bu eski tarz glitch yapanların geldiği yerde. Tam burada var. Burada buraya dikkatlice geçip şurada şeylere dikkat edip aha burada. <laughs> Bir tane de köprüde var. Köprünün altında olması lazım. Şurada. Ona botla gelmemiz gerekebilir. Şöyle göstereyim. Diğer ayağının altında mıydı? Diğer ayağının altında. Şurada. Hop hop hop. Aha görünüyor. Solda. Tam bu ayağın altında. Ona botla geleceğim. Onu şimdi alamayız. Diğer adaya gidelim. Bizim golf kulübünün oradakilerini almaya çalışalım. Helikopterle alabildiğimizi alalım. Alamadığımıza bot bulup botla gelmemiz gerekecek. Bir tane burada suyun üstündeydi. Oraya zıplayabilir mi Tommy? Ya çok riskli. Aa. Hayır, hop, hop, hayır, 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 hayır. Abo, wow, wow, tüm package'lar gitti. Nice. <laughs> Oraya da bot lazım. Ah, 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 ah. Ah. Hatta bir dakika ya. Çok zaman kaybettim ya. Ah. 35'e düştük abi. 42 idi ya. Hatta 45 falandı. Ah ah. Aldım. Almaya alındı ama.
Hızlan hızlan hızlan. Şuradaki var. Tamam. Hop, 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 hop. Flamethrower geldi. Aldık, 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 aldık. Tamam. Şimdi burada aslında bir ufak bir detour yapacağım. Bu Starfish şeyi Prawn Island'dakilerini de alacağım. Orada 3-4 tane de paket var. Araya giriyorum ama biraz rotayı değiştireceğim. Starfish Island'a gidip Starfish diyorum. Prawn Island'dakini toplayacağım. Şimdi bir tanesi film stüdyosunda şeyin içindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam bu stüdyoların içindeydi. Şimdi mesela bir tanesi sağdaki stüdyoda olması lazım. Telefon niye çalıyorlar? Kim arıyorlar?
Tommy, it's Steve. You're a marvel. I'm a marvel. They love us. We are rewriting the record books, pal. We're talking major awards here. I can put my dad in a home and tell him to shut up. It's hot, man. Hot. H-O-T. He never believed in me.
Kapı açacakmış.
Never thought I was an artist. And now I've made it. I'm the best damn skin flick director of all time, my friend. And I just wanted to say, it's a pleasure to have met you.
Hop düştüm.
I love you, baby. Don't you go changing on me, you hear?
<laughs> Bizim film stüdyosuna geldik diye herhalde. Film stüdyosuna şeyimiz, yönetmenimiz aradı. Sen harikasın işte, sen bir dehasın falan, bize yağ çekmeye başladı. Ama ben bunu bulamadım. Bunun nerede olduğunu. Bu stüdyoda değil, diğer yan stüdyoda mı o zaman?
Burada mıydı o zaman? Ona çatısına çıkayım. Buradan şöyle yürüme yeri falan. Aa, tam karşıda, tam. Altta bizim Cool Shark. İşte o filmler böyle yerlere çekiliyor arkadaşlar. Ev gibi görünen filmler aslında ufak bir stüdyonun böyle 10 santimetre şöyle 10 metrelik 10 metrekarelik alanda çekiliyor yani. Burada da hatta köpek balığımız var. Oo. <laughs> Bu bir. Şimdi bir tane şunun üstünde var. Yanlışım yoksa az önce görür gibi oldum çünkü. Bir dakika. Ki vardır. Rob öyle yerleri sever. Ve yes. Doğru görmüşüm. Gel bak gelelim bunu buraya indirmek. İşin zor kısmı. Sol yap. Yukarı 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 geri. Tamam yukarı. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. İnecek mi buraya? İndi bile. Bin. Nice. Sağda olacak bir tane. Çok saçma bir yerde bu. Şimdi buna nasıl geleceğiz hatırlamıyorum. Tam kenardan mı geliyorduk? Aynen kenardan geleceğiz. Şöyle yapacağız. Bir dakika. Botla da gelebiliriz buna tabii. Ama bence buna normalde de yapabiliriz. Böyle zıplarsak alırız. Geri de çıkarız muhtemelen. Burada zaten şey çıkıntısı var. Okey. Kara çıkıntısı var. Bunu da hallettik. Şimdi iki tane de şeyin kenarında var. Karşı evde var. Bu görevde geldiğimiz evde var. Phenom Fend göreviydi yanlış hatırlamıyorsam. Burada olacak o yüzden. Helikopteri buraya indirdim. Şimdi bir tanesi burada görünüyor ama yani nerede olduğunu hatırlamıyorum. Şu karşı şeyin altında, köprünün altında falan olabilir. Hiç bakmadım ama. Pixel jump yapmamı istiyor musun? İstiyorsan yapamam çünkü. Arka tarafına falan koymuş olabilir. Bak biri burada. Tamam bunu aldık. Diğeri nerede hacı? Ya hatırladım ya. Şu saçma odanın içinde. Kendim çünkü diğerinde çok zorlanmıştım oraya giderken. Şu an hatırlıyorum. Şurada saçma bir oda var. Bak. Burada değil miydi? Ha, neredeydi o zaman? O nerede o zaman abi? Çatıya çıksam. Çatıda değil. Çatıda değil. Ara katta mı harbiden? Ara katın balkonu var mı burada? Var. Nah bak. Gelsem görürmüşüm. Buranınkiler de bitti. Şimdi alt adaya tekrar inebilirim buradan. Ya da direkt karşıya geçip aslında şeyinkileri de alabiliriz. Şimdi şuradan şeye geçeceğim. Burada şunun çatısında mıydı? Arkasında mıydı? Bir yer, şu evin bir yerinde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şu binanın. Aha çatıda. Oraya nasıl çıkacağım baba? Baba güzel soru. Oraya helikopteri şöyle indirebiliyor muyum? Hop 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 hop.
Hop takılıyor. Ben oraya nasıl çıkacağım? Reis! Reis ben oraya nasıl çıkacağım? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bu yüksel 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 yüksel. Ben bu helikopteri oraya nasıl indireceğim? Rope. Hop. Çevir çevir çevir. Hayır. Heh. Yüksel yüksel yüksel. Sola sola. Şimdi dur. Sağa sola. Geri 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 geri. Sola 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 sola. Abi hayır. Lan! F3 replay gitti. F3 gitti. F3 gitti. İn, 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 Tommy. 7 canım kaldı. F2'ye bastım yanlışlıkla ve 7 canım kaldı. Ciddi misin sen?
Ran over my beautiful shoe.
Tommy bir yere takılırsan ölürsün la. Hemen save at. Hemen save at. Oraya yalnız başka bir şey bulmam lazım ya. Ana oraya yandan da gelebiliyormuşuz la. Yeni görüyorum. <laughs> Ah, hemen eve alalım. Ev alıp save atalım. Hemen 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 hemen. Gene clothes replay'im gitti. Gene kıyafet replay gitti ya. Burada kıyafetçi var mıydı? İleride var. Kıyafet replay alabileceğim yer. Gerçi oraya da doğru da gideceğiz. Hani alırız da. Hop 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 hop. Hop hop hop. Topla. Nice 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 nice. Şimdi burayı satın alabiliyoruz. Burası Tommy'nin evi olabiliyor. Hemen buraya bir Tommy'nin evi yapalım. 7 canım var çünkü. Geldim. F3 F3 F2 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 F3. Ha bunda, ben niye F3 replay'de alamıyorum bunları ya? F1'de alabiliyorum ama. F3'te alamıyorum niyeyse. Nice. S1 kasa purchased. Şimdi. Hop şuradan hemen bu oyunu save atalım. Loose ends. Oh canımız bir yüzlensin.
She got me like.